Nedir bu başımıza gelen şey böyle? Benim hayatım bu. Yoluna git.
Sen bitir deyince bitiyor mu Cihan? Ben ailemi kaybettim, kocamı kaybettim.
İnşallah yakında çok güzel bir aile olacağız. Hissediyorum ben.
Aşk. Aptallaştırıyor, ne yapayım?
Uzak Şehir dizisinde ortalık fena karışıyor. Ecmel hapisten çıktı çıkalı Cihan ve ailesinin hayatını kabusa çevirdi. Kötülükte sınır tanımayan Ecmel şimdi de Boran'ın ölmediğini öğrenmeye çok yaklaştı. Fragmana baktığımızda artık tablo netleşiyor. Boran yaşıyor. Polisler onu buldu ve üstelik polis gözetiminde hastanede tedavi altına alacaklar. Sonuçta Boran bir suçlu, onu orada bırakamazlar. Ecmel ise şu anda tam da Boran'ın kaldığı yerin önünde. Polisler onu çıkarırken büyük ihtimalle göz göze gelecekler. O an olmasa bile Boran'ın yaşadığı gerçeği çok yakında Ecmel'in kulağına gidecek. Yani Boran'ın hayatta olduğu artık gizli kalmayacak. Büyük yüzleşme an meselesi.